Bugün sizlerle birlikte mod tanıtımlarının onuncu bölümünde onuncu bölümünde miyiz bilmiyorum. Tıklasana. Hı. Allah, nerede dünyaya geldim? Normal normal. Mod tanıtımlarının kaçıncı bölümündeyiz biliyorum. Bu bölüm hiçbir şey de ayarlamadım. Ya basar mısın lütfen? Day night settings. Play survival. Kaçıncı bölümdeyiz bilmiyorum. Ee, enchanting mod. Herhalde. Öyle mi okunuyor? Tam bilmiyorum. Enchanting modu tanıtıyoruz. Previous, previous. Neredesin? Enchanting table. İlk, ilkinden alalım işte. Koy şuraya. Doğru, elimde hiçbir şey yok ve level de yok. Ah. Şuradan alalım altmış. altmış dört abarttım. İner misin lütfen? İn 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 in. Peki de yeniden gir. Neden ben bunu akıl edemedim? Birine basalım işte. Şuraya hayvanlar koyalım, level toplayalım. En güzel level toplanacak bir şey. Yumurta yok ha burada. İnek. Villager mı? Villager'dan da toplayabiliriz aslında. Villager insan onu öldü. Ha, ben bunu inek sanmıştım. Ölsene zalim. Ben zalimim. Bakın level geliyor. Ama bir sürü küçük doğdu. Küçüklerden de çıkıyordu herhalde. Keşke kasıp da girseydim videoya. Şu an bir level olduk. İşte gösteriyor. Tablette oynuyorsanız ortada yapın. Telefonda oynuyorsanız küçük yapabilirsiniz. Ee, böyle büyük bir tablette oynuyorsunuz. Büyük. Allah. Büyük de yapabilirsiniz. Möyleme lan. Möyleme lan dedim, öldü. Ne vuracak? Ben beş level toplamak istiyorum. Gel buraya seni küçük. Ben zalim.
Zalimler inek keser desem biraz ayıp olur. Kasaplara falan. Hani o yüzden demiyorum. Of, keşke çit falan dizseydim. Bu kadar inekten altı et mi çıktı? Ama doğru, çok küçüktü. Senin gibi. Wow. Ben zalimim. Merhaba arkadaşlar, ben zalim. Böyle bir giriş yapsam. Ama çok kaçıyor. Tek çare var. Çit çekeceğiz. Yani ben buna neden tıkladım? Neredesin çit? Kaçırdım herhalde, göremiyorum. Çit kapısı çıkacağım o zaman. Çeksem acaba olur mu? Bilmiyorum. Aslında çit kapısından da geçemezler. Ama bunları yan yana nasıl koyacağım? Koyuluyor mu? Koyuluyor. Yok, şuraya koy. Ya. Bunlar aralıklarından geçerler değil mi? Ama böyle açarsam yine geçerler. Geçebilir misin? Ya boş verin, biz böyle kasalım işte ya. Kaçma lan, kaçma. Ya şu çiti bulacağım. İnat ettim ya. Sen bulamıyorsam yani çit mi yok? Buralarda da yok ya. Çit. Çit nasıl yapılıyordu? <gasps> Çit. Bu da mı çit kapısı? Evet. İyi, biz üç level olduk, yine güzel. Hayır. Ya boş ver ya. Ya. Gel. Tamam, bu iki levellik, bu iki levellik, bu üç levellik. Bunu basalım. Bunu bas, bunu bas, bunu bas. Bastık mı? Basmadık. Çok güzel.
Lütfen basar mısın? Löm. Ha doğru, iki kez tıklamak gerekiyordu. Ekran tıkla ekran. Gitmiyor. Ha gitti. Ya kılıcım gitti. Kılıcım. Benim güzel kılıcım. Gitti uzak diyarlara. Ha ne güzel level kasmıştım. Levelimin de hepsi gitti. Öf. Öf ya. O kadar çok koyacağım ki öldürmesi çok kolay. Allah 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 Allah. Tövbe tövbe. Ya. Bir level olsak bile yeter artık ya. Bir levellik basayım. Tık tık. Tık tık. Tık tık. Basıyorum iki kere. Olmuyor. Olmuyor. Ne yapsam olmuyor. Gerçekten arkadaşlar. Mod sapıttı. Mod. Mod sapıtma. Bastık mı o da belli değil ya. You have ben. Ya basıyorum şuna işte bile belli. Arkadaşlar işte böyle mod kullanabilirsiniz. Aşağı linki koyar mıyım bilmiyorum arkadaşlar. Bundan sonra bir kural koydum. Ona abone olmadan alta link koymak yok. Bulursunuz yüklersiniz. Alta link koymayacağım. Bu, bu da izlediğiniz, izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi günler. Abone olmayı, like, yorum atmayı unutmayın.